Bir tane patlıcan var. Kızarttım bunu. Kızarttıktan sonra da bir peçetenin üzerine çıkartıp üstüne de bunu kapattım. Pilav tenceresinin içerisine aşağı yukarı iki üç yemek kaşığı kadar tereyağı koyuyorum. Sonra bunun içerisine iki üç yemek kaşığı da zeytinyağı ekliyorum. Tereyağı zeytinyağı ikilisi şöyle güzelce hafiften kendilerini bırakırken buraya geldim soğanın başına. Gördüğünüz gibi irice bir boy soğan var elimin altında. Bunu şöyle her e, şey söyle adını e, bulgur pilavı birazcık soğanı diri ister. Ben de diri diri seviyorum açıkçası. Birazcık daha böyle içeride göze gelir vaziyette kalacak. İnce ince şöyle doğradıktan sonra aldım attım ve her şeyin başında soğanı burada birazcık terleterek işe başlıyorum. Bir tahta kaşık, birazcık da sabır. Soğanlar yavaştan kendini bırakmış vaziyette. Hafiften renklerini döndürüyorlar. Artık içine koyacağımız diğer malzemeler işin içine girebilir. Öncelikle burada iki su bardağı kadar pilavlık bulgur var. Şöyle hızlıca bir sudan geçirdim. iki yemek kaşığı kadar salça ilavem var buna. Bayağı salça var gördüğünüz gibi. Çünkü yakışıyor bu pilavın içerisine. Şöyle salçayı güzelce bir kavurdum soğanla beraber. Bu da artık iyice suyunu saldı. Süper. İçerisine giriyor. iki su bardağı kadar pilavlık bulgur girdi içeriye. Öncelikle bulguru bir şöyle bir otuz saniye her şeyle beraber bir çeviriyorum. Bunun şimdi tuzunu vereceğim. Karabiberini vereceğim. Ve kuru nanesi. Kuru naneyi öyle az buz değil. Ben çok seviyorum ve bol olmasını seviyorum. Şöyle iki avuç kadar da kuru nane koydum. Kuru nane ile beraber baharatları da şöyle bir tur çeviriyorum. Patlıcanlar yumuşak vaziyetteler. Direkt olarak ekliyorum içerisine. Şöyle bir çeviriyorum. Çok fazla değil ama birkaç tane de domates eklemek istiyorum bunun içerisine. Şöyle şurada gördüğünüz şu domateslerden iki üç tane, yani ben size şöyle söyleyeyim, iki orta boy domates rahat rahat ekleyebilirsiniz. Hem birazcık daha böyle sulandıracak bunun kıvamını, hem de lezzetini birazcık daha arttıracak. Küp küp doğruyorum domatesleri. Onları da alıp içerisine ekledikten sonra her şeyi bir güzel karıştırıyorum. Domatesi, nanesi, patlıcanı, müthiş, müthiş. Patlıcanlar hafif ezilsin. Biraz böyle içerisine bütün lezzetini bıraksın. Bu iş tamamdır. Şimdi bunun üzerine dört bardak kadar su koyacağım. Çünkü hafif domatesler de suyunu salacaktır.
üç ve şu da dört bardak. Hadi bu da birazcık fazlası olsun. Su. Ee, ben bulgur pilavını hafif ıslak, nemli nemli sevenlerdenim. Şu anda burada muazzam lezzetli bir karışım var. Piştiği zaman, hafif çektiği zaman, dinlendiği zaman olağanüstü güzel ve lezzetli bir yemek olacak. İçeride azıcık domates olduğu için de son dokunuş olarak küçük bir parça şeker ilavem var. Şekeri en son koyuyorum. Genelde şöyle küçük bir parça, bir tatlı kaşığı kadar bir şeker ekleyeceğim. Sebebi şu, şekeri önden koyup diğerleriyle beraber kavurursam eğer e, karamelize olmaya doğru gidecek. Ben sadece domatesin içine ekleyeceği hafif asidik tadı dengelesin, içeride müthiş bir uyum sağlasın istediği için en son ve küçük bir parça koyuyorum. İşlem tamam. Şimdi bu arkadaşımızın kapağını kapatalım. Pişene kadar yüksek ateşte, piştikten sonra kısık ateşte bu iş tamam. İyice böyle suyunu çekmeye başlamış. Şöyle bir kaldıralım. Daha hala içinde hafifçe suyu var ama aşağı yukarı bir üç dört dakika sonra bunun da altını kapatıp güzelce bir karıştırıp demlemeye bırakabilirim. Islak ıslak hastasıyım, en sevdiğim vaziyette.